Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Windows 8 veya 8.1'de açılış sayfasındaki girdiğiniz şifreyi kaldırmanın en basit yöntemini göstereceğim. Hepiniz bıkmışsınızdır şifre girmekten. Şimdi çok basit bir yöntem, bunu kaldırabilirsiniz. Öncelikle bilgisayarınızı açıyorsunuz. Windows X kombinasyonu gerçekleştiriyorsunuz. Windows tuşu klavyedeki ve X tuşu. Sol aşağıda böyle bir sayfa açılıyor. Komut sistemi diye bir yer var burada. Buna basıyorsunuz. Daha sonra komut sayfası açılıyor. Buradan kontrol boşluk user password 2, kontrol boşluk user passwords 2. Bunu yazdıktan sonra enter'a basıyorsunuz. <coughs> Kullanıcı bu bilgisayarı kullanmak için bir ad ve parola girmelidir. Bu tiki kaldırıyorsunuz buradan ve tamam basıyorsunuz. Buradan da parolaya girmeniz gerekiyor. İki kere parolaya girdiğiniz zaman tamam basıyorsunuz. <coughs> Ve böylelikle işlemimiz tamamlanmış oluyor. Daha sonra şifre girme derdi artık bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.